Zamanı ve mekanı unutmuş koşmaktadır adeta.
Onur!
Mehmetçiğimiz
Şehit indir!
Kanıyla, canıyla, her şeyiyle büyük bir mücadele içindedir. Sadece ülkemiz sınırlarında değil, Ayak bastığı her yerde, sınır ötelerinde.
Şehit bırak!
Hanımefendi. Canlı yayındayız.
Elhamdülillah, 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 hamden.
Girten İstanbul'un fethine, İstanbul'un fethinden Çanakkale'ye, Çanakkale'den 15 Temmuz'a, 15 Temmuz'dan günümüze kadar nice şehitler verdik, nice şehitler verdik. Vatanımız sağ olsun. Allah'ım bizlere birlik ve beraberlik versin. Ebed müddet devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eylesin Yüce Rabbim. Kardeşlerim, kısaca aklıma geldi. Bakınız, Hazreti Ömer şehit oldu. Hazreti Osman şehit oldu. Canını seve seve veren Emre kardeşimizi, Emre Sayın kardeşimizin bir mümin, bir muvahhid olduğuna şahitlik eder miyiz? Şahitlik eder miyiz? Şahitlik eder miyiz? Rabbim hüsnü şehadetimizi kabul buyursun. Rabbim dualarımızı kabul eylesin.
Allahu Ekber.
Bak! Şehit ol!
Allahu Ekber ve lillahil La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allah.